Ne halim var ne takatim, yordun beni dünya dünya. Kararıp gitti hayatım, yordun beni dünya dünya, yordun beni dünya dünya. Çektiğim sıkıntı çile, yaşıyorum bin bir bela. Ben girmişim halden hale, vurdun beni dünya dünya, vurdun beni dünya dünya. Hep dumanlı oldu dağım, sararıp soldu yaprağım. Kimse olmaz hal ortağım, sürdün beni dünya dünya, sürdün beni dünya dünya. Haksızlıklar beni yordu, tüm acılar beni vurdu. Ayşe'nin artıyor derdi, sardı beni dünya dünya, sardı beni dünya dünya.